Ergün Diler Takvim Gazetesi, Gizli Ajanda. Rusya orduları ile Ukrayna'ya girdikten sonra pek çok gelişme yaşandı. Savaşın boyut değiştirilmiş haliyle tabii. Bunlardan en önemlileri oligarkların garip ölümleriydi. Bir de en son Dugin ve kızının hedef alınmasıydı. Dugin meselesi çok önemli. Oraya geleceğim. Ancak önce küçük bir hatırlatma. Çok ilginçtir. Avrupa'yı bitirecek olan gaz konusunda ölümler yaşanmaktaydı. Gazprom'la ilgili pek çok isim evlerinde intihar etti ya da ölü bulundu. Rusya'nın işgalinin ardından geçen üç ayda Gazprom'la bağlantılı altı oligark gitti. Batı'da haliyle Rusya ortadan kaldırıyor yorumlarının gelmesi sürpriz olmadı. Mesele İspanya'nın Girona ve Rusya'nın başkenti Moskova'da yaşanan oligarklar. Sergey Protasenya ve Vladislav Alayev yirmi Nisan'dan önce aile üyelerini öldürüp ardından intihar ettiler. Novatek adlı doğal gaz firmasının başkan yardımcısı olan elli beş yaşındaki Sergey Protasenya'nın evinde bıçakla önce eşi ve kızını öldürdüğü, ardından da intihar ettiği belirtildi. Aynı tarihte bu kez Moskova'da yaşayan bir başka Rus oligark olan Gazprombank'ın eski başkan yardımcısı ve üst düzey Kremlin yöneticisi Vladislav Alayev eşi ve küçük kızını öldürerek intihar ettiği duyuldu. Haliyle şüpheler arttı. Kremlin hedef oldu. Bundan önce üç Mart'ta Ukrayna doğumlu iş insanı Rus oligark Mikhail Watford İngiltere'de Surrey kentinde evinde ölü bulundu. altmış altı yaşındaki Mikhail Watford'un ölümü tam da Rus oligarklara uygulanan yaptırım haberlerinin ortasında geliyordu. Watford'un ölümü polis kayıtlarına açıklanamaz ölüm olarak geçiyor. iki binli yılların başında İngiltere'ye yerleşen ve Mikhail Tostosheva'ya olan ismini Mikhail Watford olarak değiştiren iş insanı servetini sahip olduğu petrol rafinesi ve doğal gaz şirketi sayesinde elde etti. Böyle olay çöktü. Gazprom şirketinin üst düzey yöneticisi Leo Solman, Saint Petersburg'daki evinde otuz Ocak'ta asılı olarak bulundu. Skolman'a komşu olan Rus iş insanı Alexander Tuyulakov şüpheli ölüm haberi geliyordu. Tıbbi cihaz devi Meston sahibi o oligark Vasily Melnikov evinde ölü bulunuyordu ve başka başka isimler de vardı. Hepsinin ortak özelliği gaz işinde bulunmuş olmalarıydı.
Gelelim Dugin'e. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in beyni olarak nitelendirilen siyaset uzmanı Alexander Dugin'in kızı Darya Dugina, içinde bulunduğu aracın infilak etmesi nedeniyle hayatını kaybetti. Asıl hedef Dugin'di ancak son anda araç değiştirerek patlamadan kurtulduğu iddia edildi. Rus basınında yer alan haberlere göre cumartesi günü bir etkinliğe katılan ikili beraber eve gitmek üzere ayrıldılar. Ancak baba Dugin son dakikada başka bir araçla dönmeye karar verdi. Dugin'in kızının içinde bulunduğu araç Boshiye Vames köyü civarında patlatıldı. Yetkililer gazeteci olarak çalışan Darya Dugina'nın patlamada hayatını kaybettiğini duyurdu. Ancak olaya ilişkin başka detay paylaşılmadı. Fakat Dugin'in patlama esnasında çekilmiş boy boy fotoğrafları yayınlandı. Bir baba için en acı kareler servis edildi. Dünya olayı Dugin üzerinden takip etti. Alexander Dugin'in kızı otuz yaşındaki Darya Dugina, Lomonosov, Moskova Devlet Üniversitesi'nden iki bin on beşte mezun oldu. Gazeteci olarak bilinen Dugina, Uluslararası Avrasya Hareketi Sivil Toplum Kuruluşu'nda siyasi gözlemci olarak görev sürdürüyordu. Aklı başında insanlar ilk olarak cesedi gören var mı sorusunu yöneltti. İkinci soruysa Dugin'in patlayan araç karşısındaki fotoğraflarını kim çekti? Rus gizli servisinin eylem içinde yer aldığını öne süren sayısı az etkisi büyük isimler vardı. Baba ve kızı hedef alanların araç değişikliğini gözden kaçırması ilginç bir ayrıntıydı. Açıklamalara göre uzun zamandır planlanan eylemde nasıl böyle bir detay atlanıyordu? Festivalden baba ve kızın ayrı ayrı çıktığı nasıl takip edilemiyordu? Patlama anında Dugin olay yerinde olduğunu gören iki ayrı araç seçimi yapılmakta. Olaya ilişkin böyle cevap bekleyen pek çok soru sorabiliriz. Ancak daha ilginç olan ve küçük hedeflere sızdırılan bir başka önemli husus vardı. Olaydan bir süre önce Putin'in de hazır bulunduğu Dugin'in yer aldığı toplantıda yapılıyor. Çok özel bir toplantı bu. Rus istihbaratı F S B düzenliyor. Yani devletin tepesinde yer aldığı gizli toplantıdan bir süre sonra Dugin ve kızı hedef oluyordu. Bu suikasttan sonra Ukrayna'da pek çok askerini kaybeden Kremlin haliyle önemli bir kozu eline geçiriyor. Ukrayna ve arasındaki güçleri Dugin ve kızına kastettiğini öne sürerek içeride savaş karşıtlarına diz çöktürdüğü gibi patlama üzerinden tasfiyelerinde ön açılıyor. Dün de yazdığımız gibi bu eylemden sonra Kremlin savaşa devam edecek. Barış yok, sonuna kadar gideceğiz diyecekti.
Ve bu içeride alıcı bulacak. En önemli şahsiyetlerden biri suikast düzenlenmesi. Rus halkını kenetleyecekti. Bu suikastla birlikte savaş devam edecekti. Zaten A B D vatandaşlarına hem Kiev'i terk edin uyarısını yapıyordu. Sanki savaş dün başlamış gibi. Nereden bakarsanız bakın bütün yollar Avrupa'nın tasfiyesine çıkmakta. Amaç budur. Perde önünde kavga edenler yani A B D ile Rusya arkada ellerini birleştirmiştir. İngilizler de oradadır. Dugin'in kızı gerçekten patlamada öldü mü? Aracın içinde insan var mıydı? Bunları büyük ihtimalle öğrenemeyeceğiz. Ancak genç gazetecinin ölüm haberi bile geleceği belirlemede, savaşın tüm hızıyla sürmesinde etkili olmuştur, olacaktır. Sık sık yazdığım gibi buna benzer pek çok olay yaşanacaktır. Koca Avrupa kıtasını tasfiyesi düşünülmekte. İlk sırada da Almanya bulunmakta. Bu gerçekleşirse Çin'in kontrolü sağlanacak. Silah üzerinden, gaz ve petrol üzerinden büyük bir satranç oynanacak. İstihbarat örgütleri de sonuna kadar işin içinde olduğu süreç başladı. Perde aralandı. Belli ki çok şey olacak. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.